Gençler size kurabiye yapayım mı ya? İki dakikada yaparım vallahi, hemen yapayım istersen.
Ha, zahmet etme şimdi aşkım, hiç istersen hiç yorma kendini.
Aşkım sana sormadım. Misafirlerimiz gelmiş, dostlarımız gelmiş. Böyle kuru kuru olur mu ya? Biliyorsun hem benim kurabiyem meşhurdur. Şöyle ağızda dağılan meşhur kurabiyemi merak etmediniz mi ha? Ha? Söyleyin hadi. Hadi.
Olur. Vallahi süper olur.
Ben merak ettim vallahi ortak.
Hemen ne yap diyorsunuz ya? Kaş göz yapıyorum o kadar, görmüyor musunuz? Hayır böyle yapıyorum bak böyle, bu ne demek? Hayır demek değil mi? Hayır zahmet etme diyorum, sen yorulma diyorum, hiç mi anlamıyorsunuz ya? Ya ben der miyim normalde böyle bir şey? Bir şey var demek ki değil mi?
Ez ne oldu ya? Biz anlamadık vallahi yapma dememizi istediğini.
Ya adam bir kurabiye yapmak istemiş amma şey yaptınız ha.
Hayır ama bildiğiniz gibi değil.
Kötü mü?
Ay, keşke sadece kötü olsa.
Aşkım bak sana kurabiye yaptım. Nasıl olmuş?
Çok güzel olmuş, ellerine sağlık aşkım.
Şunu da alın, evde yersiniz, bize çok zaten.
Yok ortak, teşekkür ederiz.
Aynen biz almayalım. Diyete girdik zaten. Ömür boyu.